Hemen ben bu akşam genel sekreterime talimat vereceğim. Buyursun, gelsin. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde buraları dolaşsın. Herhangi bir lavaboda, tuvalette acaba böyle altın kaplama bir klozet bulacak mı?
Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Fahri Kasırga, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu iddialarına ilişkin inceleme yapmak üzere Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na davet etti.
Eğer bulursa ben Cumhurbaşkanlığı görevini bırakacağım.
Kasırga tarafından C H P Genel Başkanlığı'na gönderilen yazıda, Kılıçdaroğlu çeşitli yazılı ve görsel medya organlarında yer alan açıklamalarında Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda altın veya altın kaplama klozetler bulunduğunu ileri sürmektedir denildi. Mektupta Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda kendilerini iddiaları ile ilgili incelemeler yapmak üzere Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na davet ediyoruz ifadesi kullanıldı.